Uzman Rehberinden herkese merhabalar. Efendim öncelikle kendimden örnek vermek istiyorum. Birkaç hizmeti aynı çatı altında almak isteyenlerdenim ben. Şimdi Yaser Bey'i sizlerle buluşturacağım. Yaser Parlak neler yapar? İnsan kaynakları, stok sayım ve yazılım hizmetlerini tek bir çatı altında, tek bir noktada sunan kişi. Hemen Yaser Bey'e dönelim. Merhaba diyelim. Yapmış olduğu çalışmaları gelin birlikte kendilerinden dinleyelim. Merhabalar.
Merhabalar Tuba Hanım, hoş geldiniz siz ve ekibiniz olarak.
Sizler de programımıza hoş geldiniz Yaser Bey.
Teşekkür ederim.
Şimdi sohbetime sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Yaser Parlak kimdir? Kendimizden çok kısa bahsedelim.
Evet, Yaser Parlak 1982'de Iğdır'da doğdu. 93 yılında İstanbul'a geldi. Sonra eğitim hayatım burada devam ettikten sonra üniversiteyi muhasebe olarak okudum. İşletme olarak okudum, öyle söyleyeyim. Sonrasında muhasebecilik mesleğiyle başladım bu sektöre. Sonrasında kendi mesleki donanımlarımı artık bir iş insanı olarak yansıtmaya karar verdim. Burada bu kararı verirken kurucu ortağımız Levent Parlak'la beraber karar verdik ve 2008 yılında bu hizmete başladık. Vermiş olduğumuz hizmetler iş gücü, yani insan kaynaklarıyla alakalı tüm hizmetleri bizler veriyoruz. Burada hem kısmi süreli hem de tam zamanlı personel tedarik hizmetleri sunduk. Sunmaya da devam ediyoruz. Bunun dışında insan kaynakları departmanındaki uygulanan tüm hizmetleri bir çatı altına bizim hizmetlerimiz çerçevesinde yapıyoruz. Bordrolama hizmeti olsun, işte mağazalarda satış ve elleçleme personelleri olsun. Burada işe başlarken aslında dönemsel olarak başlandı. Mesela bayram dönemlerinde yoğun satışların olduğu dönemlerde firmalar norm kadrolarının dışında part-time personel tedarik hizmetleri ihtiyaçları olduğunda bizler bu açığı fark edip bu açığa göre bu şirketi kurduk ve böyle devam ettik. Sonrasında stok sayım hizmetiyle süreci devam ettirmek istedik. Çünkü bizler Türkiye'nin bütün şehirlerinde mağazalarda satış destek personelleri veriyorduk. Aynı zamanda üniversite öğrencilerine okudukları dönemlerde güzel bir en azından cep harçlıklarını tamamlamaları için, ailelerine destek olmaları için bu hizmeti yapmaya karar verdik. Bunun haricinde de 2024 yılı içerisinde şöyle bir kararımız oldu. Bizde üniversite öğrencileri okudu ve yüzlerce 2008'den beri 20 binden fazla öğrenciye mesleklerini yapabilmek için eğitim dönemlerinde onlara maddi desteklerde bulunduk. Tabii burada karşılıklı özveriyle yapılan bir hizmetti. Sonrasında şunu düşündük, dedik ki ya bu üniversite öğrencileri okulu bitirdikten sonra mesleklerini neden biz sağlamayalım diye. Burada da biz 2024 yılında hem yazılım açısından da, çünkü çağımızda yazılım olmazsa olmaz oldu ve hizmetlerin tamamı, bizim hizmetlerin tamamı yazılıma dayalı olduğu için yazılım firması kurup bununla beraber de insan kaynakları programı yazma kararı aldık. İşte bunun için de DevHouse firmasını kurduk grup olarak. Burada Hasan Bey bize destek oldu. Kendi öz yeğenim. Kendisi de yazılım mühendisi zaten. Personellerden birisi bizlerle dava süreci oldu. Burada davada arabulucuya gittiğinde personelin avukatı parasını alamadığını iddia etti. Aslında para değil, tazminatını alamadığını iddia etti. Avukat öğrencilik döneminde bizde çalışan bir personelmiş. Bizlere şunu söyledi: Parlak'ta hiçbir zaman para kalmaz. Bu olay olduktan sonra ben aslında bu fikri kapıldım. Ya dedim şu an belki ne avukatlar, belki vali bile vardır. Yani bizde öğrencilik döneminde okumuş. Çünkü 2008 çok uzun bir süre. 20 sene içerisinde neler neler olur. Yani 16 sene içerisinde diyeyim. Böyle bir şeyimiz var. Projelerimiz var. Ya stok sayım hizmetiyle ilgili de zaten stok sayım hizmetinin de özünde yazılım olduğu için bu da bizim elimizi güçlendiriyor. Zaten Türkiye'nin önde gelen firmalarına hizmet veriyoruz ve genelde de hizmet vermeye başladığımız firmalarla hiçbir zaman ara ara olsa da bazı değişiklikler oluyor ama genelde hep uzun soluklu çalışmayı hedefliyoruz. İş ortaklarımız, hani biz orada hep şunu deriz, biz iş ortaklarımızın en küçük ferdiyiz deriz. Ve bu anlamda hareket ederiz. Çünkü onlar kazanırsa, onlar büyürse biz de büyürüz olgusu var hep bizde. Ve tek temennimiz, tek amacımız, tek gayemiz onları büyütmek. Çünkü onlar büyüyünce biz de büyüyoruz.
Evet, siz aslında tek çatı altında birçok şey barındırırken güveni de barındırıyorsunuz. Şimdi söylemlerinizden, anlatımlarınızdan şunu da anlıyorum. Şimdi özellikle şey deriz ya, şu hizmeti aldığında memnun kaldığında şu da yok mu sizde, keşke sizde olsa da bu hizmeti de alsak dediğimiz noktada aslında sizler birçok hizmeti barındırıyorsunuz. Farklı bir pencereden, farklı bir kapıdan hizmet almaya da gerek kalmıyor. Bu çok önemli bir nokta. Güzel de bir ekibiniz var. Güzel, güler yüzlü bir ekip karşılıyor.
Teşekkür ederiz.
İzleyenlerimize de özellikle bunu da belirtmek istiyorum. Peki yeni hedefler neler? Hedefler her zaman diri tutar, heyecanlıdır. Ben genelde röportajlarımızda, sohbetlerimizde hedefleri çok merak ederim. Hedefler, projeler nelerdir?
Şimdi hedefler konusunda benim Özellikle hep hedef şeyindeyim. Yani hayalperest bir insan değilimdir. Çünkü hayal kuran insanlar bazen istedikleri sonuca ulaşamazlar. Ama hedefleri olan insanlar, açık hedefleri olan insanlar istedikleri hedefe olduğu zaman da bazen kısa bazen daha uzun sürede ulaşabilir. Şu an benim ana hedefim Türkiye'de insan kaynakları sektöründe olsun, stok sayımda da yazılım tarafında da kısa sürede ulaşmak, ulaştırmak. Şu an çağımız belirttiğim gibi teknolojiye dayalı sürece gidiyoruz. Biz de bu altyapıyı oluşturursak hizmetlerimizde doğru, zaten güzel bir şey söyledin. Bizim şeylerimizde güven ve sadakat en üst şeydir. Biz güveni ve sadakati kime aşıladıysak hep onunla beraber uzun soluklu çalıştık. Yazılım tarafında büyük bir projemiz var. Şu an hani proje altyapısında olduğu için pek açıklamayı doğru bulmuyorum şeyinde. Haricinde bizim yine iş bulma kurumuyuz, İşkur'a bağlı. Bununla ilgili önümüzdeki 2 sene içerisinde aslında ismi belli olan, hatta açıklamakta da sorun bulmuyorum, uygulama yazıyoruz. Buradaki amacımız demin de bahsettiğim gibi bizlerde çalışan personellerin iş hayatlarına başladığında kolay bir şekilde hem bizde çalışıp sonrası süreçlerinde de kendi asıl mesleklerini yapması anlamında onlara gelecek vaat etmeyi veya onlara gelecekle ilgili yardımcı olmaya çalışacağız. En büyük şeyimiz bu, projemiz bu.
Evet, çok güzel. Evet, aslında herkesin bir nevi de olsa hayatına dokunmaya çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi sektör zor bir sektör. Şimdi sizler sadece bir dalda değil, birçok dalda hizmet veriyorsunuz. Gerçekten zor. Bunun için güçlü bir ekip gerekiyor. Şimdi ben zorlukları da dinlemek istiyorum. Hep güzel şeylerden, yapmış olduğumuz şeylerden bahsettik ama bu güzelliklerin zorlukları da vardır.
Tabii ki.
Kusurları da vardır. Biraz onları da dinlemek istiyorum. Zorluklarınız, sıkıntılarınız var mı? Var olduğunda üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Şimdi ekibi bulma konusunda evet, istediğin ekibi bulmak zordur ama asıl zor olan sektörde biz insan kaynakları sektörüyle ilgili özellikle özel istihdam ofisiyiz ve geçici iş ilişkisi belgemiz var. Bu belgeler alabilmek için İşkur'un şartları var ve o şartlara uygun hareket etmek zorundayız ve bununla ilgili bayağı bir maddi şeyi var, yükümlülüğü var. Biz ana hedefimiz budur. İnsan kaynakları ile ilgili insanların haklarını doğru bir şekilde savunmak için yasaların öngördüğü ve Devletin yetkili kıldığı bütün kurumların koymuş olduğu kurallara uymak. Ama burada en büyük şeyimiz bu. Şu an bizim aynı sektörde olup ama bizde aynı belgeye sahip olmayan firmalar her sözleşme süreçlerinde dahil oluyorlar. Geçici iş ilişkisi belgesi 2016'da yürürlüğe girdi. İnsanların haklarının yenilmemesi için devletin İşkur'a vermiş olduğu bir şeydi ve yetki vererek bizleri vatandaşın haklarını savunması için yetki verilmesiydi.
Hı hı.
Ama şu anda maalesef ki bu biraz bilgi azlığından dolayı firmalara biz bahsettiğimizde ya geçici iş ilişkisi belgesi olmayan firmayla çalışmayın yoksa bunun karşılığında cezalar var dediğimizde bilmiyoruz cevabını alıyoruz. Bizim şu anda en büyük sorunumuz o. Yani rekabet anlamında haksız bir rekabete uğradığımızı düşünüyoruz.
Evet, bunları da iletmiş olduk diyelim. Keyifli sohbetin sonuna geldim. Son sözlerinizi alalım. Neler söylemek, neler eklemek istersiniz?
Eğer geleceğinizi kurmak istiyorsanız önce planlarınızı iyi yapmanız lazım. Benim hep ekibime söylediğim bir söz vardır. İşin en zor tarafı hayatı da, hayatın neresinde olursa olsun, iş hayatında olsun, özel hayatında olsun, olayın en zor tarafı planlamaktır. Siz doğru bir şekilde planlayın hayatınızı, uygulamak en kolay tarafı. Emin olun bunu başarıya giderken doğru planlarsanız daha hızlı bir şekilde hedeflerinize ulaşırsınız. Gençler bizim geleceğimiz ve bu zamana kadar hep biz gençlere onların geleceği için maddi manevi destek olmaya çalıştık. Planınızı iyi yapın, geleceğinizi bize bırakın diyelim.
Evet, doğru planlar doğru adımlar doğurur diyelim.
Tabii ki.
Sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Yaser Bey ile keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımız devam ediyor.